Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on bir ve iki bin on ikinin illere göre işsizlik rakamlarını açıkladı. Buna göre iki bin on ikide en yüksek işsizlik Batman, Mardin ve Siirt'te gerçekleşti. İşte TÜRKİYE'NİN İŞSİZLİK HARİTASI.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarına ilişkin il düzeyinde temel iş gücü göstergelerini açıkladı. Türkiye genelinde iki bin on birde işsizlik oranı yüzde dokuz virgül sekiz, iki bin on ikide yüzde dokuz virgül iki olarak gerçekleşti.
Yüksel Köse, Alper Ünver.
İlk olarak iki bin on birin rakamlarına bakalım. iki bin on bir yılında en yüksek işsizlik Adıyaman, İzmir ve Gaziantep'te gerçekleşti. Bu üç ilde işsizlik yüzde yirminin üzerinde gerçekleşti. iki bin on birde istihdam oranının en düşük olduğu illerse yüzde yirmi dokuz virgül beş ile Batman, yüzde yirmi dokuz virgül bir ile Siirt ve yüzde yirmi sekiz ile Diyarbakır oldu. Bu sıralama iki bin on iki yılında da değişmedi. Geçen yıl istihdam oranının en düşük olduğu üç il iki bin on birde olduğu gibi yine Siirt, Batman ve Diyarbakır oldu. iki bin on ikide işsizlik oranının en yüksek olduğu iller sırasıyla yüzde yirmi beş ile Batman, yüzde yirmi virgül dokuz ile Mardin ve yüzde yirmi ile Siirt olarak belirlendi.
Ve Suriye gündemi değerli izleyenler, ülkede iç çatışmalar devam ederken Batı destekli teröristler kutsal mekanlara hedef alıyor. Halep'te bir grup teröristin minareyi top ateşiyle hedef alması kameralara yansıdı. Öte yandan Türkiye-Suriye sınırında önemli bir gelişme yaşandı. Suriye tarafına geçmeye çalışan bir şahsın üzerinde Malatya'daki askeri bir birliğin haritası ele geçirildi.
Önce vuruldu, sonra saniyeler içinde yerle bir oldu. Vurulan minarenin yıkılış görüntüsü kameralara böyle yansıdı. Suriye'deki çatışmalar olanca şiddetiyle devam ediyor. Batı destekli teröristler ise kutsal yerleri hedef almaya devam ediyor. Halep'te çekilen ve internete yüklenen videoda teröristler tankla yaptıkları top atışlarında minareyi işte böyle vurdu. Vurulan minare kısa sürede yıkıldı. Suriye'de bu çirkin savaş devam ederken sınırda da dikkat çekici olaylar yaşanıyor. Türkiye'den Suriye'ye geçmeye çalışan bir şahsın üzerinde Malatya'daki askeri birliğin haritası ele geçirildi. Ele geçirilen haritaya el konuldu. Olayla ilgili olarak Cumhuriyet Savcısının talimatıyla tahkikat başlatıldı.
Evet değerli izleyiciler, bu haberle gün ortası bültenimiz son buluyor. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bu ekranlardan ayrılmayın.